2018'de açtığımız yıldan beri buradaki şu an görmüş olduğunuz ürünler, burada çıkan ürünler, numuneler. Yani burada çocuk montundan tut, ceket, bayan ceketleri. 1989 yılında tekstil sektörüne başladım. 2016'da KOSGEB'den aldığım bir 48 binlik bir hibeyle 7 makineyle başladığımda 2018'de 54 kişiyle bu firmaya geçtim. Şu an 320 kişi çalışanımız var. Hedefimiz 500 kişi. İşte Ukrayna'ya, Katar'a, böyle firmalara iş yapıyoruz. 1989 yılında başlayınca hani vasıfsız derler, iş ortacı olarak başladım. Sonra çizimdir, işte meydan süpürme, lavabo yıkama, böyle böyle makine öğrendim. Makineden sonra bir 3-4 yıl kadar makineden sonra bir şeflik konumuna geldim. Sonra öyle öyle derken bir baktık daha çok rütbeyi artırdık. Sonra firmam tarafından bant şefi olarak seçildim. Yine böyle usta, yani genel sorumlu olarak çalıştım bazı firmalarda. Şu anda kendi firmamın işletmesini yapıyorum. Aynı zamanda bu çalışmış olduğum, şu anki bulunmuş olduğum firma benim işverenimin, patronumun firmasıdır. 7 sene birlikte çalıştık. O da ayrı bir gurur verici bir şey. Çalıştığım patronunun kendi işletmeni işletmek çok ayrı bir haz veriyor. Yani idealleri olan, hedefi olan bir kişiyim. Pes etmeyi asla sevmiyorum. Daha çok nasıl yani milletime, devletime faydalı olabilirim? Hep hedefi daha çok ileriye sürükleyerek, paylaşarak neler yapabiliriz? Bunun arayışları içerisindeyimdir. Kadınlarımıza sadece şunu söylemek istiyorum. Eğer ki bir şey yapmak istiyorlarsa cesaretlerini toparlayıp kesinlikle arkalarına bakmasınlar, yapsınlar. Gerçekten burada bu kadar kişiye istihdam sağlamak, ayakta kalmak çok ayrı bir onur verici bir şey. Eğer ki bildikleri ise hiç asla korkmasınlar. 34 yıldan beri bu tekstil sektöründeyim. Şu ana kadar fason üretici olarak çalışıyorum. Hedefimiz burada markalaşmak, kendi markamızı yaratmak. Adım adım bunun başlangıcını yapıyoruz şu an. Yani ihracata yönelmek. Bunun kayıtlarını falan yaptırdık. Daha çok ileriye nasıl gidebiliriz? Kendi markamızı oluşturduğumuz zaman daha farklı yerlerde olacağımıza inanıyorum. Yani.
Postasıyla sarı tren, kara tren, ak tren, askerleri
Postasıyla sarı tren, kara tren, ak tren, askerleri.